Uf, kamera bir türlü durmuyor ya. Bu arada makyajım böyle oldu. Eyeliner çekemedim, kusura bakmayın bir zahmet. Ben buraları nasıl sileceğim? Pamuk yok. Pamuk yok, nasıl sileceğim? Nasıl sileceğim? Bu arada gerçekten güzel oldu. Far dışında ben çok beğendim. Lan böyle daha iyi mi oldu ne? Şimdi şöyle eyeliner falan çektiğimde yüzümde kalsın hani. Sever beni Romeo, Romeo. Bu arada bu şarkıyı nereden buldum diye sorarsanız Gözde gibi izledim az önce. Şakanın sırası değil her zaman hemen. Ay toparla. Hemen yüzümü yıkamam lazım şu an. Şey değil mi? Şu an kamera düştü. Bu benim elim. Şu an çok pis. Hemen temizleyip şey yapacağız arkadaşlar. Yapacağım yani. Oldu. Şöyle yapalım. Ya bir dur 2 dakika. Yüzümü görmüş olursunuz hem. Şöyle. Ben burada yüzümün kenarlarını yıkamadım. Neden bilmiyorum ama gerek duymadım herhalde. Düşmüyorsun değil mi? Düşme. Döverim sana. Dur. Artık. Çünkü ben seni öldürmek istemiyorum. Dur. Bak lütfen dur, seni nazikçe uyarıyorum. Bu arada yüzümdeki eyeliner'ın adı ne peki? Ah. Şu an yemin ederim yüzümdeki tüm her şey hala yüzümde. İnşallah geçer bunlar. Ha. Yarısı olsa da geçmiş bulunmakta. Çok kötü. Bir dakika. Bir yüzümden.
Ay. Nasıl? 3 dakikada temizledim. Şimdi sabunla minik bir temizleme yapacağız. Bu arada annem buraları yeni temizledi. Var ya, beni görsün. Dur artık tablet. Kavga etme. Tamam, bence oldu, yeter. Baksana. Temizledim bu arada hakikaten. Eğer oradan da düş tablet, ben seni ne yapıyorum? Nasıl bir maymuna, gerizekalıya çeviriyorum. Ondan sonra herkes seninle Aydanur'un tableti diye alay etsin. Artık. Bu arada yere su dökülmüş, onu temizliyorum. Ay. Peçeteyle temizlemek zorunda kaldım. Sonra düzelteceğim onu. Tamam, en azından güzel oldu. Tabii kapatıcı tekrar çıkmazsa altı olsun da kapatayım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık Toca Boca videolarına başladım. Onları da izliyoruz bu arada, değil mi? Öpüyorum. Tam 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve bay bay.